Merhaba arkadaşlar. Bugün size kota big oyununu anlatmak istiyoruz. Hızlı olan kazanır Kota Big'te. Nasıl oynandığı ile ilgili şimdi biz arkadaşlarla oynayacağız. Siz de izleyerek en azından görmüş olursunuz. Sadece bilmemiz gereken 4 kişiye kadar oynanabiliyor. Yani 2, 3, 4 kişi oynayabilir. Ve her arkadaşımıza her renkten birer tane bu şekilde ahşaptan oluşmuş renklerden veriyoruz. Mesela ben de diyelim ki şöyle bir çiçek yaptığımızda siz de yapabilirsiniz çiçek. Her renkten bu şekilde yaparsak 7 tane rengimiz olmuş oluyor. Bunlarla ortaya kartlarımızı koyuyoruz. Bir tane zilimiz var ve 100 puanlık, 50 puanlık kartlarımız var. Bunlar 50'ymiş mesela, bak 100 puan var. 100 puanlıklar genellikle yukarıya doğru diziliyor. Biraz daha zor bunların yapılması. 50 puanlıklar ise biraz daha tabii 100 puanlıklara göre daha kolay. 50 ve 100 puanlıklardan oluşuyor. Kim oyun sonunda kartlarını puanı yüksek ise o oyunu kazanmış oluyor. Evet. Ama tabii burada ne gerekiyor? Dikkat gerekiyor. El göz beyin koordinasyonu, hız, odaklanma. Bunlar çocuklarda ya da öğrencilerde geliştirilen özellikler. Biz oyunumuza oynayalım. Bakalım şimdi kim daha bir 5 kart oynayalım. 5 kartta kim öne geçecek onu görelim. Evet. Oyunumuzu şöyle zile basarak başlatalım. Bu şekli herkes yapacak kendine bakan yönüyle. Ben de hızlıca yapmaya çalışıyorum. Bir taraftan da. Evet. Gördüğümüz gibi ben en sona kaldım arkadaşlar. İlk zile basan ne yapıyor? O kartı alıyor. Şimdi arkadaşımız 50 puanını bakalım doğru mu kontrol ediyoruz.
Doğruysa.
Evet, doğruymuş. 50 puanı almış oldu. Şimdi yeni bir tane daha geldi ve başlattık hızlıca ve sıralaması da tabii önemli bunun. Aynı renkler aynı düzlem üzerinde aynı şekli oluşturması gerekiyor. Olmadı. Ben yine yapamadım, bakın gördüğünüz gibi. Bu köşedeki arkadaşımız hep bizi yeniyor. Biz hala daha düzenleyemedik. Ama ben bu sefer ikinci oldum. En azından birinci olmasın. Bir kontrol edelim. Evet, mor, sarı, kırmızı, yeşil, turuncu, mavi. Evet, yine ne yapmış arkadaşımız? Doğru bir şekilde dizmiş. O da kartını alıyor. Hemen yeni kartımız geldi. Bakalım bu kartı kim hızlı yapacak? Evet, hızlı olan kazanır. Dikkat, odaklanma, görsel algı, bütün bunlar ne yapıyor? Gelişim sağlıyor. Ve ben bu sefer yaptım.
Evet. Olmadı bakın. Şunu mesela tam dik koyuyoruz arkadaşlar. Düzeltelim bakın. Şöyle yanlarından olacak.
Yanlış yapmışım.
Heh, evet, orada köşeye koy. Evet. Bu şekilde olacak. Sonunda 3. kartta bir 50 puan alabildik. Bir kart daha yapıyoruz. Hayır, şey yapalım arkadaşımıza. Yine yaptı galiba. Evet. Mahir de aldı bunu. Tamam, bir kart daha yapıyoruz. Bu da biraz öncekine benziyor. Sadece köşeleri değecek. Hadi bakalım. En ortada sarı var. Ve köşeleri birbirine temas edecek. Tabii burada renklerin sırası da önemli. Evet. Evet. Gördüğümüz gibi arkadaşlar hız gerektiriyor, dikkat lazım. Biraz önce yapmak gerekiyor. Yani sadece yapmak yetmiyor. Diğer arkadaşlarımızdan da önce yapmamız gerektiği için ciddi anlamda odaklanmayı ve heyecanlı bir şekilde oyun devam ediyor. Gerçekten eğlenceli, arkadaşlarımızla veya ailemizle beraber oynayabileceğimiz güzel bir zeka oyunu, kota big oyunu. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.